Narsistlerde öfke temasıyla alakalı aklıma geldikçe eklemeler yaparım gelecek videolarda. Bu dört maddeye ek olarak sizin de bir talebiniz olursa, ben şöyle bir şey yaşıyorum, yaşadım gibi, onları da değerlendiririz, yorumları, talepleri. Şimdi benim dört maddemin ilki şu: haksız olduğunda dedim. Narsist haksız olduğunda büyük bir tepkiyle karşılaşırsınız. Ee, kesinlikle haksız çıkaramazsınız onu. Nasıl böyle bir e, hadsizlik yapabilirsiniz? E, ne demek siz haklısınız da e, o kişi haksız? E, buna cüret etmeyin bile. Çünkü o öfkeden, sinirden, o gazaptan korkmuyor musunuz? E, bakın, kendini sürekli haklı görüp ve buna inanıp ve çeşitli manipülasyonlarla da etrafındaki kişileri buna inandırıp ve bunu başarıp, bunda da çok başarılı olup bir hayat süren, bir patern oluşturan kişiye haksız olduğunu, düşüncelerinin boş olduğunu, mesnetsiz olduğunu söylemek ona en büyük challenge başlatmaktır, bir isyan başlatmaktır, onu durdurmaya çalışmaktır, savaş açmaktır. E, tabii bu sizin açınızdan böyle değil. E, narsistin gözünden böyle. Siz e, ne oluyor? Bunda bu kadar tepki verilecek, kızılacak, sinirlenecek bir durum göremiyorum. Bu öfke nereden geliyor gibi şaşırabilirsiniz. Fakat e, bir narsist için haklı olmak ya da haksız olmamak o kadar önemli bir konudur ki e, belki bütün hayatını, hayatını bunun üzerine kurmuştur. Çünkü narsistlerde biliyorsunuz başarı teması çok yaygındır. Başarmak, e, ben yaptım demek, ben demek, etrafa göstermek, bakın benim değerim nasıl gördünüz mü, nelere sahibim, neler başardım, bunlar benim ürünüm. Bunları göze sokmak çok önemli. Kendi içinde yaşamak kısmında kalamaz. Etraftakilerin de görmesini muhakkak ki ister. Benin konuşulmasını ister. O yüzden bir başarısızlık olarak algılanacak haksızlığı, düşüncelerinin bu sefer yanlış çıkması. Dolayısıyla büyük bir öfkeyle karşılaşacaksınız. E, narsist bir partnerle yaşayan e, kişilerin e, böyle bir haklılık, haksızlık davasına girdiklerini duyuyoruz, görüyoruz. Boşa kürek çekiyorlar. Zaten kendileri de farkındalar. Ama o insanları da anlıyorum. Neden? Çünkü ya artık o kadar kendini sorgulayıp ya hep mi ben hatalıyım, hep mi ben eksiğim, hep mi ben sıkıntılıyım demekten yoruluyorlar ve artık bir yerde bunu kırmaya çalışıyorlar ama bu o kadar tabii ki kolay bir durum değil.
İkinci maddem eleştirildiklerinde demişim. İlk maddeyle aslında bağlantılı. Eleştirildiklerinde ne oluyor? Kendi argümanlarının boşa çıkarılması, çürütülmesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu onları tetikliyor. Ne demek yani ben? Benim neyimi eleştiriyorsun? Ben hep haklıyım. Düşüncelerim kıymetli, değerli. Üstten bakıyorum. Sizinkiler çer çöp. Bir de gelmiş beni eleştiriyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Safsata. Olmaz öyle şey gibi şeyler e, onun algısıdır. Dolayısıyla bir narsisti eleştirirken iki kere düşünün. Bu iki kere düşünmek, üç kere düşünmek, beş kere düşünmek sizi çok yoruyorsa artık ya eleştirmeyeceksiniz. E, o kişi bildiği gibi e, bildiğini okuyacak, bildiği gibi davranacak, ilerleyecek, size zarar verecek ya da ne bileyim sizin çocuğunuza, e, sevdiklerinize zarar vermeye devam edecek. Fakat e, siz susacaksınız tabii ki bu da kolay bir durum değil. O yüzden narsistlerle birlikte yaşamak dünyanın en zor şartlarından biri. Onlarla aynı yerde, aynı zamanı paylaşmak, sürekli onları doyurmak, sürekli vermek, hiç alamamak, bunlar çok ağır şeyler. O yüzden bu eleştiri kısmında bilmiyorum incelikli mi olunabilir ama bunlar da çok samimi gelmiyor bana. Yani çok optimize bir hayat sürmeniz gerekiyor. Aman neye sinirlenir, neye öfkelenir, şunu dersem böyle mi yapar, önceden şöyle yaptıydı, şu an bir şansımı denesem acaba, şu an nasıl bir tepki alırımın e, içinde bulunmak çok zor olsa gerek. Danışanlarımızdan da e, bize ulaşan sorulardan, yorumlardan e, da e, bu kişilerle birlikte yaşayan kişilerin geri dönütlerinden bunu biliyoruz artık çok iyi bir şekilde. Eleştirildiklerinde yaygarayı koparıyorlar. Bu kesinlikle aklınızda olması gereken bir durum. Çünkü narsistin zayıf bir tarafını bulmak onu inanılmaz ürkütecektir. Çünkü neydi? Bir bütün halinde mükemmeldi değil mi o? E, ne yaptınız siz? Sende kardeş ufak bir pürüz var, bir eksik var, bir e, şey, terslik var. Onu gördüm, onu sana hatırlattım. E, lütfen o tarafı çalış ya da bak gördüm senin de böyle bir zayıflığın var gibi şey bir e, sert bir tutum da olabilir o. Artık size kalmış. E, ama ne olursa olsun bir narsiste yüzde yüz olmadığını hatırlatmak, eksik, e, mükemmel olmayan, kusurlu olduğunu hatırlatmak e, onu çileden çıkarmaya yetecek bir durumdur. Üçüncü maddem, yetersiz hissettirildiğinde. Şimdi narsist genelde erkeklerde bir yetebilme, ebilme, nasıl diyeyim, hani gösterecek bir şeyleri olması gerekiyor ya, maddi olur ya da yalanlar olur, kafasında kurduğu ve satmaya çalıştığı illüzyonlar olur. E, muhakkak ki ama diğerlerinin gözüne sokabileceği, kendini yüceltebileceği ve kendisinin çok değerli ve üstlerde olduğunu e, sürekli hatırlatacağı bir patern vardır narsistlerde. E, yetersizliği yüzüne vurulursa, yani bu çok böyle ahım şahım bir şey olması gerekmiyor. E, şöyle yapalım, ne yapalım biliyor musunuz? Bir ev hanımısınız diyelim. E, akşam işte eşiniz narsist biri olsun, eve geldi. Akşam yemekten sonra çay içiyorsunuz. E, banyoda da musluğunuz bir haftadır bozuk ve eşinize bir türlü yaptıramadınız. İşte komşunuz Ayşe'nin eşi hemen el atmış yapmış. Nasıl da becerikli bir adam deyip aslında eşinize bir mesaj veriyorsunuz. Böyle tarizli, dokundurmalı. E, aslında oradaki amacınız şey değil, eşinizi yermek değil. E, o musluğu yaptırabilmek, işiniz görülsün istiyorsunuz ama işte orada eşiniz o mesajı almak yerine kendini Ayşe'nin kocasıyla karşılaştırıp tetiklenip e, bir sürü safsatayla sizin karşınıza çıkabilir. Aman sen nasıl öyle dersin, aman işte sen ne ahlaksız bir kadınsın, ne demek yani, ben işte neler yaptım, bunu mu gözüme sokuyorsun gibi bir sürü bir sürü sizi suçluluk duygularıyla yargılamaya çalışacaktır, manipüle edecektir. İşi büyütecektir aslında. Belki tutumunuz, üslubunuz gerçekten de ağır olabilir. Çünkü o raddeye gelen kişiler de tanıyoruz. Artık o öfke, nefret, kin o kadar fazla olmuş ki eşine karşı, narsist eşine karşı hiçbir şekilde şefkat, merhamet, iyilik duyguları besleyemeyen hale gelmiş kişiler. Böyle de olabilir ama yine de bakın, böyle olsa dahi diyorum, verdiği tepki çok üst düzey olur. Oradan da anlayabilirsiniz kişinin kendi değersizliğiyle ve yetersizliğiyle, belki sevilmemişliğiyle alakalı ipuçlarını oradan alır. E, bu kişinin, o narsist kişinin kendi defekti, geçmişinden getirdiği bir kendisiyle alakalı eksikliği, e, kendini gerçekleştirememesi ve kişilik bozukluğu, belki kantarın topuzu kaçtıysa bir kişilik bozukluğunu gösteren bir durumdur bu tepkiler.